Selamlar, sevgiler. Anadolu Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem pratik hem de çok lezzetli su böreği tadında hazır yufka ile yaptığım börek tarifimi paylaşıyorum. Öncelikle sosumuzu hazırlıyoruz. 3 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı yoğurt, silme 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu. Hepsini güzelce karıştırıyoruz malzemelerimizin. Kullanmış olduğum bardak ölçüm yine klasik 200 milim olanlardan, çay bardağım da 125 milim. Tepsimizin tabanını güzelce yağlayalım. Yufkalarımızdan parçalar koparıp tepsimize güzelce yerleştirelim. Bir tane yufkamızı bu şekilde tepsimizin her yerine gelecek şekilde yerleştirelim. Sosumuzdan 1,5 kepçe kadar ilave edip fırça yardımı ile her yerine güzelce sürelim. Kesinlikle kuru yer kalmasın yufkalarımızda. Bol soslu olsun ki yufkalarımız da yumuşacık olsun. O yüzden mutlaka yufkalarımızın her yerine sostan gezdirelim. Bu börek tarifim Instagram sayfamda çok beğenilmişti. 1 milyon izlenmişti. Ve çok kişi de denemiş ve memnun kalmıştı. Gerçekten denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Gerçekten su böreği lezzetinde, su böreği gibi yumuşacık ve puf puf kabarıyor. Bu böreğimizi özellikle bu şekilde hazırladıktan sonra streçe sarıp derin dondurucuda aylarca saklayabilirsiniz. Misafiriniz geldiği zaman veya canınız börek istediği zaman hemen çıkartıp pişirip servis yapabilirsiniz. Böreğimiz için toplamda 6 yufka kullandım ben. 3 tanesini tepsiye dizip sosladıktan sonra arasına peynir veya herhangi bir iç malzemesinden koyabilirsiniz. Ispanaklı, kıymalı, patatesli veya peynire maydanoz da ekleyebilirsiniz. O şekilde yaptıktan sonra kalan 3 yufkamızı da aynı şekilde sosladıktan sonra en son üst kısmına kalan bütün sosumuzu döküp fırça yardımıyla her yerine güzelce gelmesini sağlıyoruz. Üzeri için ayrıyeten yumurta falan kullanmayacağız. Çünkü sosumuzun içerisinde var. Böreğimizi dilimliyoruz. Sosunu güzelce içine çekmesi için.
Ben üzerini süslemek için susam veya çörek otu kullanmadım. Böyle sade bıraktım. Tıpkı su böreği görünümünde olması için. Sizler dilerseniz susam, çörek otu veya haşhaş da süsleyebilirsiniz. Evet, böreğimizin puf puf kabarmasını sağlayan püf noktası bir şişe maden suyu ekliyoruz üzerine. Böreğimizin üst kısmının çıtır çıtır olmasını sağlayan püf noktası aslında soda. Evet, 100 gram kadar da tereyağını erittim. Onu da güzelce böreğimizin her yerine döküyoruz. Bu da inanılmaz bir lezzet katıyor böreğimize. Gerçekten su böreği lezzetinde olmasını sağlıyor. Bu şekilde hazırlayıp streçle kapatıyoruz. Dilerseniz bir gece öncesinden hazırlayıp ertesi gün pişirebilirsiniz. Eğer vaktiniz yoksa 3-4 saatte dinlendirdikten sonra 200 derecede alt üst ayarda böyle nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Özellikle sahur ve iftar sofralarınızın vazgeçilmezi olacak. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Böreğimin iç dokusunu da sizlere göstereyim. Yumuşacık, puf puf oldular. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere.